Cehalet Örtüsü'ne hoş geldiniz. Merhaba Sait.
Merhaba Ömer.
Bugün seninle beraber Nietzsche'yi konuşacağız. Öncelikle Nietzsche kimdir diye başlamak istiyorum.
Nietzsche 1844 yılında doğmuş, Almanya'da doğmuş bir düşünür. Tabii düşünür olarak adlandırıyoruz ama aslında kendi okuduğu bölüm filoloji. Yani bir filoloji profesörü ve erken bir yaşta da zaten profesörlük teklifi geliyor. Tabii daha sonrasında Nietzsche'nin hayatına baktığımızda bugün felsefe tarihine de veya bugün düşünce tarihiyle ilgilenen herhangi biri için onun hayatının esas anlamı hastalıklarla geçen ömrüyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü zaten 44 yaşında ciddi bir akıl hastalığına kapılıyor ama ondan önce de zaten sürekli kardeşinin, kız kardeşinin baktığı bir süreci yaşıyor Nietzsche. Ama daha ilk dönem eserlerinde çok öyle başarı yakalamazken daha sonraları tam bu hastalık yaşadığı dönemlerde sükse yapan eserlerini üretiyor diyebiliriz. Yani Putların Alacakaranlığı olsun, iyinin ve kötünün ötesinde olsun, ahlakın soykütüğü olsun veya işte Zerdüşt eseri olsun hep bu dönemlerde ortaya çıkmıştır. Genelde okuyucu kitlesi açısından düşündüğümüzde bugün hem bizim ülkemizde veya diğer ülkelerde de daha çok hani Zerdüşt eseriyle anılsa da aslında en temel anlamda onun düşüncelerinin en çok ortaya çıktığı eser Ahlakın Soykütüğü adlı eseri olduğunu söyleyebiliriz. Burada ciddi anlamda etik konusunda ve değer felsefesi belki de işte aksiyoloji konusunda da felsefe tarihine damga vuruyor diyebiliriz. Burada yeni bir yöntem geliştiriyor. Genealoji deniyor bu yönteme. Daha öncesinde aslında kullanılıyor. Bunu Platon'a kadar götürebiliriz. Kratilos diyaloğuna kadar da götürebiliriz. Orada da kullanılıyor bu ama ciddi anlamda bu konuya eğiliyor. Hem de bir yandan filolog olmasıyla da ilgili bu. Ahlakın soykütüğüyle de bugün hani Nietzsche ile ilgili herhangi bir eser okuyacağınız zaman hani onun düşünceleri nedir, ne değildir bunu öğrenmek istiyorsak ahlakın soykütüğünü belki de okumamız gerekiyor.
Nietzsche aslında biraz tartışmalı bir isim bazı konularda. Onlara da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Peki Nietzsche'nin felsefesi dediğimizde aklımıza ne gelmeli?
Nietzsche'nin felsefesi dendiğinde aslında belli başlı kavramlar, ya pek çok düşünürde olduğu gibi çoğu düşünürde şöyle bir durum vardır. Bir düşünceyi tüm felsefe evrenine uydurma veya mal etme gibi bir durum vardır. Yani bu Nietzsche'de de aslında nihilizm bir yandan önemli bir kavram, üst insan önemli bir kavram. Yani Übermensch dediğimiz. Bunlar etrafına düşüncelerini kurar. Yani burada felsefesi dendiğinde aslında üst insan ve tabii bir yandan da şöyle bir durum var. Yani sadece hani üst insan veya nihilizm etrafında, ki ben nihilist olduğunu mesela kendi adıma düşünmüyorum. Oluş meselesi de burada çok önemli. Yani evrenin, doğanın Sürekli bir oluş ve zıtlıkların çatışmasıyla ilerlediğini söyler Nietzsche. Yani temel anlamda felsefesi dendiğinde yine tabii çekiçle dalmasından, etiğe çekiçle dalmasından da bahsedilir. Burada değerleri, yani etik değerleri, iyiyi, kötüyü yerle bir ettiğini söyleyebiliriz bu anlamda. Tabii daha öncesinde bununla ilgili hani direkt Nietzsche'nin ortaya koyduğu bir şey mi? O da tartışılabilir. Burada hani Stirner falan gibi örnekler de verilebilir. Onlarda da bunun nüvelerini görüyoruz. Yani bunlar etrafında dönüyor diyebiliriz.
Ben burada üst insan kavramını biraz açmak istiyorum. Çünkü Nazi dönemine de baktığımızda dediklerine göre ablası Nazi parti üyesi.
Hitler'le ciddi ilişkisi var.
Evet. Ve Nietzsche'nin bazı yazılarını tamamlayan kişinin ablası olduğu söyleniyor. Peki bu üst insan nedir? Hani bu kitleler nasıl böyle bir düşünceye inanmış veya bu üst insan felsefesini nasıl kendi saflarına çekmişler?
Ya esasında o dönemde, hatta sadece o dönemde de değil, temelde bir kere antisemitizm ciddi bir problem. Bu Orta Çağ'dan itibaren Avrupa tarihinin en önemli meselelerinden biri ve bir gerçek de aynı zamanda. En azından metinler vesaire bize bunu söylüyor. Pek çok yazardan öğrendiğimiz bu. Bunun dışında hatta mesela işte Dreyfus davası ile ilgili bir bölüm yapmıştık kanalda. Orada da bu antisemitizmi görürüz. Gerçekten böyle bir durum var. Bunu tabii bilimsel bir temele oturtma gibi bir belki de saçmalık diyebileceğimiz bir durum da var. Yani bu bilim dünyasının ilerleyişiyle birlikte ırkların ayrılması, ırkların birbirinden ayrılması, bazı ırkların ki hatta bunu yine bir bölüm yapmıştık. Orada Kant'ta da bu karşımıza çıkıyordu. Mesela Kızılderili yerlilerin eğitilemeyeceğini söylüyordu. Yine mesela siyahilerin konuda yine alt bir ırktan olduğunu, sarı ırkın en üstün ırk olduğu gibi bir görüş var. Yani o döneme damgasını vurmuş bir görüş diyebiliriz. Bu biraz da dediğimiz gibi bilimsel ilerlemelerle de ilgili. Nietzsche'de de zaten bunun hem ahlakın soykütüğünde, hatta tüm eserlerinde diyebiliriz, felsefi altyapısı olduğunu da söyleyebiliriz.
Kendisi de bildiğim kadarıyla vatandaşlıktan çıkıyor. Sanırım Leh kökenli olması lazım. Ve o dönem vatandaşlıktan çıkıyor ve vatansız bir şekilde ölüyor bildiğim kadarıyla.
Ya ciddi anlamda aslında o detayı bilmiyorum ama ciddi anlamda bir Alman ırkına hayranlığı var Nietzsche'nin. Ya bu anlamda zaten Fransızlarla genelde eserlerinde karşılaştırma yaptığını görürüz. Onların biraz hani kültürlerini daha çok beğenir. Yine mesela Roma İmparatorluğu gibi bir imparatorluğu çökertenlerin de yine Cermenler olduğunu söyler. Yani bunlar belirtir. Burada şimdi üst insan meselesinden zaten bahsettim. Eğer oraya gelecek olursak temelde istediği şeyin aslında asker sınıf olduğunu söyleyebiliriz Nietzsche'nin. Yani yönetmesi gerekenlerin asker sınıf olduğunu söyler. Napolyon'a hayranlığı vardı. Bunun yanında zaten 1870 Fransa-Prusya Savaşı oluyor o dönemde. Bu Fransa-Prusya Savaşı'na katılıyor Nietzsche ve ruha ciddi bir panzehir olduğunu da askerliğin söyler. Yani Disipline etmesi anlamında tabii. Bununla ilgili yani üstinsan fikrinin felsefi altyapısı aslında çok daha derin. Ama en azından hani siyasi anlamda nasıl bir duruş hayal ediyor? Nasıl bir, mesela bir ülke düşünelim, nasıl bir ülke hayal ediyor diye baktığımızda ciddi anlamda bir aristokrasi hayranlığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani elit bir kitlenin ve bu bir yandan da savaşçı, hiçbir zaman savaşı da durdurmayacak bir kitlenin yönetmesi gerektiğini söyler. Zaten bir Herakleitosçudur ciddi anlamda Nietzsche. Karşıtların savaşı başta bahsetmiştik. İlerlemenin, hatta ilerlemenin de değil, doğanın da tamamen zıtlıkların savaşından oluştuğunu söyler. Hatta güzelin bile, yani mesela sanat felsefesi anlamında düşünelim. Mesela Şen Bilim adlı eserinde gerçekçi ressamlarla ilgili ufak bir şiiri vardır. Gerçekçi ressam ve doğayı resmedecek, doğayı olduğu gibi taklit edecek ama doğa aslında bir çocuk gibi. Yani şöyle kendi kendine oynayan, bozan, kıran, döken bir çocuk gibi. Dolayısıyla doğayı taklit edemeyiz bu anlamda. Yani doğayı taklit edeceksek de mesela Dali gibi veya işte Dadaistler gibi diyebiliriz. Hani bu resim sanatı anlamında düşünecek. Ki zaten müzik açısından da aynı şeyleri düşünür. Orada yani Wagner'le ciddi bir çatışması vardır.
Peki şimdi benim aklıma şu takıldı. Platon'un devletinde de sanırım bir ülkeyi aristokratlar mı yönetmesi gerekiyor yoksa filozofların mıydı?
Yani filozof kral.
Filozof kralın. Peki bu konuda hani Nietzsche ile benzerlik gösteriyor mu bu üstinsan yoksa tamamen farklı mı?
Yok yani şimdi o dönem, ya ben kendi adıma hani düşüncemi söyleyecek olursam çok bambaşka dönemler olduğu için burada hani bir ırkçılık, işte o dönemin yani 19. yüzyıldaki ırkçılıkla o dönemdeki pek karşılaştırılamaz.
Ya ırkçılıktan ziyade ben hani etik olarak bu mümkün mü değil mi? Ve
Zaten yani şöyle, yani Platon mesela şimdi hani Platon diyorsak mesela devletinde bundan bahseder. Bunu da şöyle dile getirir aslında en son tüm o sistemi kurduktan sonra. Buna belki şöyle karşı çıkacak olanlar olabilir der. Yani bu çok ütopik bir şey vesaire. Ama hani bu bizim kuracağımız sisteme hiçbir şekilde zarar vermeyecek bir şeydir der. Yani bunu o şekilde açıklar. Nietzsche de aslında Platon'dan ve Sokrates'ten nefret eder Nietzsche. Çünkü onların iki anlamda dinlerin oluşumunda büyük etkisi olduğunu düşünür. Platon'un devletindeki erdemlerle Nietzsche'nin bahsettiği erdemler arasında tam bir zıtlık var. Oradaki filozof krallarda temel dört tane erdemden bahsedilebilir. Adalet, ölçülülük, bilgelik ve yiğitlik. Koruyucu sınıftan bahsettiği Platon'un eğer Nietzsche'nin hayalindeki aristokrasiyle karşılaştıracak olursak böyle bir benzerlik ortaya konabilir. Ama Nietzsche'nin adalet anlayışı da, doğruluk anlayışı da, iyi anlayışı da çok farklı yani Platon'a göre. Yani o anlamda çok farklı düşündüklerini söyleyebiliriz.
Nietzsche'nin çok bilinen bir sözü var. Tanrı öldü.
Peki burada Nietzsche Tanrı öldü derken ne demek istiyor?
Eskidiğini söylüyor diyebiliriz yani Tanrı öldü derken. Birkaç yerde bu işte Zerdüşt adlı eserinde vesaire geçer Tanrı öldü sözü. Çok da edebiyat dünyasında olsun hem de sanat dünyasında olsun gerçekten sükse yapmış bir söz. Ama hani Tanrı öldü derken şundan, onun işte ateizm, deizm vesaire gibi böyle bir tartışmadan bahsetmiyor. Zaten Tanrı'yı bizim öldürdüğümüzü söylüyor Nietzsche. Ve bu Tanrı'nın ölümü tamamen o dönemle ilgili. Artık insanlar daha bilimsel bir çağa ulaşmış durumda. Eskinin gelenekleri yok. Belki ritüeller oldukça değişmiş, dini anlamda olsun, düşünsel anlamda olsun. Ve bunun da zaten toplumları bir şekilde o nihilist yaklaşıma doğru sürüklediğinden de bahseder ve buradan da bir gelenek oluşur aslında. Varoluşçuluk diye bir gelenek de oluşur. Yani Dostoyevski ile birlikte belki yine alabiliriz ama dolayısıyla modern dünyanın ve bugünkü anlamda baktığımızda işte postmodern dünyanın artık tanrısını kaybettiğinden bahseder. Bu halen geçerli midir, değil midir? Bu tabii şimdi felsefe tarihi açısından düşünüyoruz. Yani bunu bir birey olarak ele alacak olursak herhangi birini, herhangi bir yerde herhangi bir birey istediği tanrıya inanır veya inanmaz veya onun gibi yaşar veya yaşamaz ki hani Nietzsche düşüncelerinin büyük kısmını Herakleitos'tan almıştır. Herakleitos kendi döneminde tamamen insanlardan kopuk bir hayat yaşadığını biliyoruz biz onun. Dolayısıyla orada mesela Herakleitos'un diğer Yunanlıların arasında düşündüğü bambaşka bir tanrı anlayışı vardı. Yani hani burada tanrı öldü derken genel olarak insanlığı bir sosyolojik bir tespit aslında o. Tanrı'yı öldürdüğünü düşünür.
Nietzsche'nin eserlerinde çoklukla sürü ahlakını eleştirdiğini görüyoruz. Peki hani modern toplumda olsa Nietzsche sence nasıl bakardı şu anki toplum yapısına?
Ya o dönemlerden bu döneme baktığımızda çok bir şey değişti mi? Hani toplumlar anlamında düşündüğümüzde çok bir şey değiştiğini ben kendi adıma düşünmüyorum. Yani sonuçta sanayi devrimi yaşanmış, bilimsel gelişmeler hızla ilerlemiş ve insanların düşünce dünyaları işte o Nietzsche'nin bahsettiği şekilde insanlar bir şekilde Tanrı'yı öldürmüş ve bugün düşünce dünyası açısından neler değişti 19. yüzyıla göre, 20. yüzyıla göre baktığımızda çok bir şey değiştiği söylenebilir mi? Tartışılır. Yani savaşlar devam ediyor. İnsanlar ölmeye devam ediyor. Kötülüklerle olsun vesaire. Zaten dediğimiz gibi bu bir tespit ve bu anlamda da bunun çok da bitmediğini söyleyebiliriz. Şimdi sürü ahlakı meselesi
Önce biraz açalım istiyorum. Sürü ahlakı derken aslında ne demek istiyor?
yani sürü ahlakı derken şundan bahsediyor. Zaten başta söylemiştik hani asker sınıfının yönetimde olması veya işte filozof kralların vesaire. Şimdi sürü ahlakı derken şundan bahsediyor. Bu tam olarak ahlakın soykütüğü üzerine adlı eserinde Sürü ahlakını açar Nietzsche. Şimdi insanlar Nietzsche'nin kendi yaşadığı döneme de bakacak olursak biraz artık böyle işte komünizmin, sosyalizmin böyle yükselmeye başladığı, bu düşüncelerin oluşmaya başladığı yıllar ve tabii ki de zaten antisemitizmin de. Şimdi bu mesela Zerdüşt adlı eserinde Eşitlik Vaazcılarına adlı bir bölüm vardır. Tamamen eşitliğe çok karşı çıkar. Yani en sert karşı çıktığı şey ne diye soracak olsa biri, yani eşitlik diyebiliriz. Çünkü insanlar arasında herhangi bir eşitlik olmaması gerektiğini savunur. Niye? Bazıları daha yukarıda olacak ki yukarıda olmalarının bir yandan da anlamı olsun. Ve sürü ahlakı açısından düşündüğümüzde de bu meseleyi. Şimdi iyi kötü nedir? Normalde biz iyi için kötü için belli başlı, yani kendi kültür dünyamızda iyinin kötünün az çok ne olduğunu bildiğimizi düşünüyoruz. Ama o işte o genealoji yöntemiyle iyi ve kötüyü bambaşka yerlere taşır diyebiliriz. Ve burada temelde karşısına aldığı şey nedir? Dinlerin ve klasik felsefenin oluşturduğu ahlak anlayışı. Dinlerin oluşturduğu ahlak anlayışındaki iyi ile kötüyle yine klasik felsefede aynı şekilde Platon'dan başlayarak daha sonrasında Hristiyanlık vesaire. Özellikle tabii Hristiyanlığa çok karşıdır Nietzsche. İyinin ve kötünün tanımı tamamen değişir Nietzsche'ye göre. Bunu da Antik Yunan'dan alır aslında. Ya mesela Odysseia karakterini düşünelim Homeros'taki. Bu Odysseia karakteri kurnazdır, güçlüdür ve bunlarla ön plana çıkar. Bu ona göre iyidir. Kötü olansa güçsüz olandır. Zaten burada kötü olan derken bir yandan da şundan da bahsetmek lazım. Şimdi belli bir sınıflara ayırdık toplumları. Rahipler sınıfı ve asker sınıfı olarak ayırdığımızda rahipler sınıfının güçsüz oldukları için ellerindeki tek gücün de bir şekilde psikolojik savaş olduğunu bildikleri için nasıl karşı duracaklar asker sınıfına karşı? Şimdi onların da ellerindeki tek güçten tek güç olarak kin tutmayı ve öc almayı burada aslında anlar Nietzsche ve belli bir süre sonra da bu sürü o güçlülerin, ki güçlüler dediğimiz işte bahsettik işte Napolyon'dur vesaire, bir şekilde üstüne geleceklerdir. Yani güçleri yoktur çünkü. Psikolojik savaşla bunu yapacaklardır. O da tabii içlerindeki intikam vesaire. Zaten burada da kendisinin aslında bütün eserlerindeki temel amacının tinsel bir intikam olduğunu söyler. Buradaki tinsel intikamı artık kim nasıl yorumlarsa.
Konuyu aslında biraz da Nietzsche'nin yaşamına getirmek istiyorum. Çok uzun bir ömrü olmamış ve küçük yaşlarda bildiğim kadarıyla bir hastalığı oluyor ve ömrünün son 10 senesinde de hep bir yardıma muhtaç bir şekilde yaşıyor. Peki bu açıdan baktığımızda sence Nietzsche'nin felsefesi hani bir aydınlanma mı yoksa kendi çöküşünün bir yansıması mı?
Yani Nietzsche'nin felsefesinin aydınlanma mı burada ne anlamda baktığımıza da tabii bağlı. Aydınlanma dediğimiz şey
Nietzsche'nin yazılarının bazı kısımlarının kız kardeşi tarafından yazıldığından bahsetmiştik.
Peki sen hani objektif olarak baktığında sence Nietzsche'nin eğer Hitler döneminde yaşasaydı Nazileri savunacağını düşünüyor musun?
Yani ben direkt savunacağını düşünüyorum işin aslı kendi adıma. Her ne kadar yani çok felsefe tarihine işte damga vurmuş vesaire, hem yazış stiliyle de bu anlamda. Belki ondan da bahsetmek gerekir. Hani hep devrik cümleler kullanır Nietzsche ve gerçekten derinliklidir yani yazış stili. Hem okunması da zordur. Daha sonrasındaki düşünürlere vesaire de çok ışık tutmuştur felsefi anlamda. Ama hani siyasi anlamda baktığımızda hani kesinlikle destek verirdi. Zaten kardeşinin de, kız kardeşinin yani ablasının da Hitler'le olan ilişkisini biliyoruz. Bu anlamda bazı fotoğraflardan vesaire de bahsedebiliriz. Şimdi o dönemde şöyle bir durum var. Bazı yerlerde bundan bahsediliyor. Hani Nietzsche'nin dezavantajlı durumda olan kişilerin, ki bunlar arasında işte hastalıklı olanlar olabilir, engelliler olabilir.
Kendisi de dezavantajlı.
Evet, kendisi de dezavantajlı. Yani bir şekilde bunların bir şekilde ortadan kaldırılması gerektiğini söylediğini söyleyenler de var. Şimdi ben burada mesela bir not çıkardım bununla ilgili. Şimdi Bertrand Russell'ın Nietzsche üzerine felsefe tarihinde yazdığı bir kısım var. İşte disiplinle milyonlarca salağı ortadan kaldırarak geleceğin insanını kalıba dökecek ve ortadan kaldırma işlemi sırasında acı çekenleri görüp yıkılmayacak, emsali görülmemiş korkunç bir büyüklük enerjisine ulaşmaktır amaç. Russell'ın da bu anlamda mesela Nietzsche ile alakalı böyle düşündüğünü söyleyenler var. Ben kendi okuduğum metinlerde buna denk gelmedim. Ama bazen işte mektuplarında vesaire de bunlardan bahsediyor diyenler var yani.
Görüşlerin için teşekkür ediyorum Sait sana.
Ben teşekkür ederim.
Aslında konuşabileceğimiz daha çok fazla şey var ama bence bugünlük bu kadar yeter. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.